Hatay'da dilendiği paraları toplu bir şekilde yakalatmamak için belli aralıklarla topladığı paraları başka birisine veren dilencinin oyununu zabıta bozdu. Engelli dilenci ve beraberindeki kadın bin iki yüz elli beş T L parayla yakalandı. Hatay Büyükşehir Belediyesi şehrin huzurunu korumak amacıyla il genelinde dilencilik denetimlerine hızla devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı yaptığı denetim ve kontroller kapsamında bir kadın ve bir erkek olmak üzere M T ve K D isimli iki dilenciyi yakaladı. Şahısları uzun süre takip eden ekipler K D isimli erkek şahsın topladığı paraları belli aralıklarla yakınlarda bekleyen M T'ye verip üzerinde yüklü miktar parayla yakalanmamaya dikkat ettiğini de tespit etti. Dilenirken suçüstü yakalanan M T ve K D isimli kişilerin üzerlerinden bin iki yüz elli beş T L para çıkarken bu kişilerin il dışından geldikleri tespit edildi. Uzuv kaybı yaşayan K D'ye devlet tarafından maaş bağlandığı ancak dilenciliği meslek haline getirdiği için maaşının daha önce kesildiği de öğrenildi. İl dışından şehre dilenmeye gelenlerin varlığına dikkat çeken Zabıta Dairesi, altı Şubat depremleri sonrası derin yaralar alan Hataylıların duygularının sömürülmemesi adına titizlikle çalıştıklarını vurguladı.